Bugün arkadaşlarımla birbirimize bağlı şekilde oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Bağladığımız kayış asla kopmuyor ve birisi arkada kalırsa diğeri asla ilerleyemiyor. Bu şekilde takım oyunu yaparak oyunu bitirmeye çalıştık. İyi seyirler. Abi bu crafting'i kim buraya koydu?
Abi imkanı yok. Ya abi.
Dur Koston Koston bırak Koston bırak Koston bırak Koston bırak.
Bak şu ağacı kırayım, şu ağacı kırayım, bak şu ağacı kırayım, bak şu ağacı kırayım.
Tamam okey gelin bir Koston
Tamam.
Heh.
kırsın oraya.
Bak gelin şimdi şu taş taşları halledelim.
Tamam, tamam, tamam. İlerle. Heh.
Ya gelin artık lütfen gelin
Bekleyin.
Tamam lütfen aynen crafting table'a gelin.
artık.
Gel gel gel.
Hayır, ben taş kıracağım.
Allah. Dur, dur, dur. Dur, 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 bak, bak, bakın.
Ben taş kıracağım.
Bakın. Bakın.
Üç adamı çekiyorum ya.
Dinleyin beni bak.
Üç adamı çekiyorum.
Bakın.
<laughs> Hayır bir çekiyor gerçekten.
Dinleyin beni bak. Dinleyin beni.
<laughs> Benden büyüğü yok abi.
Abi böyle olmaz bak bir.
Abi tamam bak. Ben sana da taş kıracağım. Hiç sorun yok. Ha?
Bakın.
Tamam abi bak birlikte kırıyoruz.
Biz
Allah.
Abi benim hiçbir şeyim yok bu arada. Şu an boşa duruyorum.
Al al abi. Al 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 al.
<laughs> Abi hala yok ki. Kazma lazım, bana da kazma lazım.
Al abi al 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 al.
<laughs>
Aaaa, gelin artık iki adımı geri gelin Allah'ın cezaları şu bloğu alayım şuradan ya.
<laughs>
Lan oğlum Gülşah senin iş yapmana gerek yok bak.
Tamam tamam tamam.
Gökten gitmesine gerek yok. Ben gitsem yeter senin için.
Tamam.
İki dakika gitsiniz. Aslı yapın çaldı hemen giriyorum.
Biz şu an Yusuf çekeriz bu arada. Gelin Yusuf çekelim.
Değil mi değil mi?
Evet Yuşa.
Yusuf'u aşağı atalım, biz de aşağı doğru yuvarlanalım.
Ha, ha, bak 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 bak.
Nasıl fikir? Hayır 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 hayır.
Portal var portal var portal.
Abi tam tam Yusuf'u yavaş yavaş çekeriz.
Yavaş yavaş çekelim bak. Yavaş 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 çekelim. Ha?
Sorun yok aynen.
Çekersin bak. Ha? Ha?
Oo abi biz biz bambaşka adamız bu arada.
Abi biz gerçekten bambaşkayız ya. Ben neyim, Seyit Onbaşı mıyım ben ya? O ben buradan aşağı atlayacağım. Ben buradan aşağı atlayacağım. Ne olacak bana? Oha! Lan öleceğim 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 öleceğim. Kurtar kurtar kurtar.
<laughs> Hayır hayır tamam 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 çok iyi.
İmdat imdat imdat.
Sakın ölmeyin. Ölürsek direkt spawn noktamıza geri gidiyoruz.
Abi durun durun durun. Durun çamaşır, çamaşır gibi asıldım ben buraya.
Abi. <laughs> Gördüm, dur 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 şuraya atlayacağım, tamam tamam.
Beni alın beni alın. Tamam tamam tamam. Tamam.
Hayır.
Öleceğim öleceğim öleceğim.
Hayır. Dur Yusuf'un altını kıralım ki.
Öleceğim. Altına su koymam lazım. Tamam.
Dur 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 çok iyi çok iyi çok iyi.
Ha? Ha?
Abi biz gerçekten bambaşka adamız.
Abi ne aksiyon yaşadım.
Hayır. Ölme. <laughs> Hayır hayır sakın.
Yusuf'u da Yusuf'u da atmamız lazım.
Hayır.
Suya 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 suya. Suya atladım suya atladım tamam.
Tamam Yusuf havada kaldı şu an bak bak.
Yok sen de atla sen de atla. Oh.
<laughs> Tamam tamam tamam. Ee, koş. Aa, nice.
Açtım açtım açtım. Oy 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 oy. Hiçbir şey çıkmadı.
O, olsun olsun.
Ha?
Nice.
Siz beni itirdiniz mi?
Abi bak bak bak.
Yok ya, niye ittirmesi?
Ben öleceğim bu arada, benim iki kalbim var.
Hayır.
Hayır bak bu arada sakın ölmeyin, direkt başlangıç noktamıza geri dönüyoruz abi. Ne olur ölmeyin bak. Abi.
Tamam tamam.
Şunu öldürün.
Bak bakın.
Ha gayret. Beyler gelin hadi.
Vururken vururken dikkat edin.
Biz başarabiliriz. Rahatta kalın siz.
Bir şey diyeyim mi? Zıplamayın, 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 zıplamayın.
Tamam.
Abi aynı anda koşabilir miyiz? Bana bir inek şuradan lütfen rica ediyorum. Aynen aynen aynen.
Aynen.
Benim benim karnımı doyuralım
Nice.
Bak biz Koston'la şeyin beyniyiz.
lütfen.
Bunların şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bunların ikisi de ayrı yere gidiyor.
Abi biz çok büyük adamız.
Oğlum sen bunu demeyecektin lan.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Gelin lan buraya şimdi.
Hayır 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 dur.
<laughs> Yaşadı.
Ha, evet, sen ne gidiyorsun lan?
<laughs> Bak bak.
Sen ne gidiyorsun? Allah aşkına sen ne gidiyorsun?
Ha.
Nereye gidiyorsun?
Ha nereye gidiyorsun sen ha?
Nereye gidiyorsun?
Yuşa
İki yön, yönlendiriyorum.
Abi
kafanı indiriyordum.
Yönlendiriyorum.
yemeklerimi verin bana lütfen.
Yuşa!
Yemekleri verin bana.
Sus sus konuşma, bekle.
Ah.
Ben ayarlıyorum.
Öleceğim ben, ölürsem geri döneceğiz.
Abi sus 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 sus.
Geri geri. Lan akşam oldu. <laughs>
Tamam al al sana yemek.
Lütfen yemek ver.
Ne diyeceğim?
Öleceğim. İskelet gelse tek atacak bana ya.
Doğan fırına bak, Doğan fırına bak.
Lan
Lan lan.
Başından beri Göktuğ'u takip ediyorum, hiç böyle şey olmadı.
Zaten evet.
Hiç takılmadım şu ana
Aynen
Ben bak ben de
kadar.
aynen aynen aynen.
bak ben de Yusuf'u takip ediyorum.
Yuşa'ya bak.
Allah çarpsın.
Sen niye öne geçiyorsun? Koston geç, geç Koston'un arkasına.
Abi hep Yuşa yapıyor işte.
Yuşa bak al sen.
Bak.
Abi.
Bak gidiyor şeye saldırıyor abi.
Abi hadi bir tekne. Aa tekne nasıl olacak?
Tekne yapalım mı?
Tekne O çeker mi lan acaba tekne
Bende var bir tane tekne.
Hemen hemen deniyoruz.
birimiz gitse?
Hemen deniyoruz.
Neyse.
Aa
Abi biz ne
<laughs> Neyse
çekiyoruz.
yapıyoruz ya?
ilerle.
Koşun koşun koşun. Hadi.
Şaka gibi abi.
Abi bu biraz kötü fikir.
Şu an ters oldu bak. Şu an ters oldu bak. Yuşa kalk bak şu an.
Karaya gidelim.
Abi
Sen şu an kalk.
Abi inin inin in.
bence de.
İn Koston in Koston in. Yusuf
Ha?
Ben Göktuğ'un arkasına binmem gerekiyor.
bin. Tamam.
Aynen öyle.
Dur.
Şimdi ilerle bakayım.
Böyle böyle tamam ilerle.
Ha? Ha?
Bak gördün mü böyle.
Bak aynen oldu.
<laughs> Göktuğ söylemiş.
Sen bir daha bizi geçersen sen.
Düz yol.
Abi bak. <laughs> Ya ben gidiyorum ya.
Yeter ya.
Yemin ederim oturacağım burada, bir şey yapmayacağım ya.
Otur otur. Ha otur bak.
<laughs> Allah Allah.
Bak tamam bak ben seçiyorum. Bak ben seçiyorum.
Tüm fizik kurallarına aykırı bu adam ya. Şuna bak. Dur abi dur, ne olur dur. Hadi gidelim.
Ha, ilerle hadi. Hadi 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 hadi.
Abi düz yolda giderken bu arada olabildiğince zıplamamaya çalışın.
Tamam ben zıplamıyorum bundan sonra.
Hadi. Çekiyorum şu an. Yuşa ben şu an. Ben şu an Yuşa çekiyorum.
Bak şu adamı öldürün, şu adamı.
<laughs>
Abi bir kere öldüreyim mi?
<laughs> Ben bir şey yapmıyorum.
Denemiş oluruz hem lütfen. Gel.
Hayır hayır.
Allah.
Ne oldu?
Abi en başa döndük. O oldu.
Allah.
En başa döndük.
Tamam daha güzel oldu, daha güzel oldu Allah aşkına.
Ciddi misiniz? Allah kahretsin.
Ha, daha güzel oldu. Ha.
Bir köy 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 köy. Köy var burada.
Köy köy okey abi, sonunda sonunda
Gelin gelin abi direkt.
Köy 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 köy.
sonunda.
Abi subhanallah iyi ki ölmüşüz.
Koş koş koş.
Abi ha gayret.
İlerleyemiyorum ki.
Lütfen lütfen gidip uyuyalım orada Allah aşkına. Abi sizden
Hadi.
Yusuf bin.
adam olmaz ya. Yemin ederim sizden adam olmaz, ben gidiyorum.
Bilemedim.
Abi gene tamam tamam çok iyi
Kostan yedi, Kostan yedi, Kostan yedi. Heh tamamdır.
<laughs> Şaka gibi ya.
çok iyi çok iyi çok iyi.
Abi adam ya.
Ah sonunda.
Adam ya geldi adam.
Golem ben öldüreyim mi? Golem ben öldüreyim mi?
Abi bak.
Abi golemi sen öldürme ya.
Gerçekten abi seni hiç öldürme biliyor musun?
Bak bak şu an bak önüne bak. Yusuf. Hayır hayır şu an bak.
Ben küstüm abi.
Durun. Yusuf beni çekiyorsun.
Dönmez dönmez ha. Tamam.
Nice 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 çok iyi.
Üç tane çıktı, üç tane çıktı, üç tane çıktı, üç tane çıktı.
Abi gelin bence şununla bir fotoğraf çekinelim.
Aa lan.
Gelin baksana şuna.
Oha.
Oha.
Abi <laughs> gerçekten bu arada inanılmaz.
Ben bunun masaüstü arka planını yapacağım.
Yap abi yap.
Tamam hadi gidelim.
Bir şey diyeyim mi?
Şu an bak hızlı koş.
Madem jungle'a gidiyoruz, jungle'da biraz odun kasalım ya. Block'una her türlü ihtiyacımız olur abi nedir falan.
Evet evet.
Abi şöyle bir şey yapalım mı? Bak bende üç tane kürek var. Altın kürek.
O da olur. O da aman.
Vereyim mi abi? Al al al. Şuraya da bir tane attım.
Ver.
Kazın abi.
Dur bir iki. Bir tane de taş kürek yapacağım ne olur ne olmaz diye.
Hayır hayır bak direkt direkt böyle şey yapabiliyorsun. Ama kırıldı.
Lan bu ne?
E, kırıldı ama işte.
Lan bu ne?
Ne ne?
Oğlum bu ne?
Bu ne lan harbi?
Kırık taş buldum.
Lan spawner ne?
Aa lan!
Ne?
Lan ne?
Şaka mı?
Ne? Ne?
Abi hayır, kimse inanmayacak buna.
<laughs> Abi kurgu kurgu sorun yok. Allah çarpsın, tamam tamam biz koyduk
Kurgu
Şaka mı?
bunu.
kurgu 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 kurgu.
Oğlum nasıl yani? Oha.
Abi Allah kahretsin.
<laughs> Ne demek kırık taş var?
Kim dedi lan onu? Kim dedi toprak kasalım diye?
Ya hayır bir dakika, nasıl denk gelebilir lan?
Abi
Abi hayır bak.
Şaka gibi.
gerçekten var ya, bir de şey dedim ya, kürek mürek yapalım kazalım dedim, karşımıza çıktı ya.
Evet evet. Hayır ben odun demiştim, adam kürek dedi ne abi?
Ya Allah kahretsin
Ya
Değil mi?
ya. Kırıldı.
Benimki de kırıldı. Hadi gidelim.
Haydi gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz artık.
Şimdi madene mi gidelim, nereye gidelim?
Bence madene gidelim artık hadi.
Atla emerji yap.
dur dur sıkıntı sıkıntı sıkıntı.
Atladım.
<laughs> Hayır.
Biraz daha biraz daha biraz daha
Allah
Yusuf,
salın beni.
kahretsin.
ben de atlıyorum aşağı.
Tamam atla, biz tutarız
Bekle dur dur akmaya geldi akmaya
Dur.
tutarız.
geldi bekleyin.
Ha?
Aa çok iyi çok iyi çok iyi.
Çok iyi.
Tamam atlayın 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 suyun üzerine atlayın hepiniz.
Çok iyi.
Çok iyi.
Ha?
Mineshaft var.
Nice.
Gelin, gelin mineshaft var.
Tamam suyu alın suyu alın suyu alın suyu aldınız mı?
Ben aldım aldım sıkıntı yok.
Alındı alındı alındı.
Abi süper bu arada, aşırı güzel maden.
Aa manşet var direkt.
Demir var demir var burada bir sürü demir var şurada.
Nice.
Gel şuraya gelin.
Creeper'da vurun.
Çok
Lan burada bir sürü
Nerede?
iyi.
demir var.
Abi Creeper geliyor
Nerede nerede?
Burada burada burada
arkadan.
Aa evet
yerde yerde.
Tamam ben Creeper'ı hallediyorum, siz kazın tamam mı?
evet kas kas kas. Tamam.
Kır abi direkt şunları.
Koston bak, bir daha A F K bırakırsam bayıltacağım seni burada.
Geliyorum.
Yok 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 maden fırınını koysan direkt bir yandan pişsin.
Ee, kömürünüz var mı ama?
Tahtamız var. Sıkıntı yok.
Baktığımız var.
Tahtımız var ya. Abi set yapsak mı acaba bilmiyorum ya. Ölmek gerçekten sıkıntı da. Ama set de yapmak da hani herkes yapmak aşırı uzun sürer.
Abi herkese bir parça yapalım bence. Çok dahice bir şey bu.
Aynen herkes bir tane şey giysin. Aynen öyle. Bir tane set yapalım sadece.
Göktuğ'da kask olacak, Yusuf'ta chestplate olacak, Koston'da pantolon olacak, bende ayakkabı olacak.
Tamam tamam.
Tamam ben chest ben chestplate yapıyorum o zaman. Ben chestplate yaptım.
Yap abi.
<laughs> Costa ne yapıyor?
Koston'a bak Koston'a.
Boş buldu adamım ya, yapıştırıyor. <laughs> Tövbe estağfurullah. Gel. Tamam. Hadi hadi.
Çok iyi abi, çok iyi. Haydi.
İttiriyorum ittiriyorum gelmiyorsun.
Bir şey diyeceğim. Acaba ölsek çöl biyomundaydık ya. Lava pool bulabilir miyiz acaba yukarıda?
Abi ben birinizi öldüreyim mi o zaman?
Abi sen
Abi sen niye bu zevki tatmak istiyorsun?
Abi bak bunu yapmayacaktınız. Gel buraya.
nice.
Bak işte bak.
Hadi gidiyoruz. Burada Koston'u öldürdüğümüzde köyde aldığı spawn point'e gittiğini fark ettik ve daha sonra da farklı bir maden aramaya çıktık. Oh!
Aa! Ben yaptım bu
Ben
Tamam, Lush
arada.
yaptım.
Allah çarpsın ben de yaptım.
Caves'e çıktık.
<chuckles> Aynen bana işe yarıyor. Efendim işe yarıyor.
Beyler buraya gelin.
Ne oldu? Abi şaka mı bu?
Şey var burada.
Ay burası sıkıntı ama ben size diyeyim.
Acaba doğrucu var mıdır?
Burası büyük sıkıntı evet.
Ölürüz. Ölürüz.
Abi varmış.
Bak.
Doğrucu var. Dur.
Kırın abi. Onunu satayım.
Sakin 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 tamam. Sessiz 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 sessiz.
Lan ben burada tek başıma ölüyorum. Buradayım.
Aha! Elmas elmas. Burada da doğrucu var. Durun.
Abi dikkatli dikkatli dikkatli.
Dur dur sakin.
Abi doğrucuyu kıralım bence.
Sakin.
Değil mi? Evet, ilk kıralım ondan sonra.
Çok iyi.
Nice.
Geldi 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 geldi.
Ananı satayım. Kır.
Geldi geldi geldi.
Abi hayır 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 hayır.
Ne yapacağız ne yapacağız?
Koşmayın. Koşmayın. Şurada direkt yolumuz var. Direkt yol var. Buradan koşarız. Ama yan yana koşmamız gerekiyor.
Bizim yolumuz yol değil Göktuğ be.
Abi bizim yolumuz yol.
İmdat imdat, en arkada ben kaldım.
Bak güzel bak.
Abi bir şey game olarak verelim.
Çabuk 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 çabuk.
Beyler. Gelin buraya.
Geliyor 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 geliyor.
Buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin.
Geliyor geliyor geliyor
Geliyorum geliyorum
Bakın.
geliyor geliyor.
geliyorum.
Geliyor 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 geliyor.
Bakın.
Şimdi koşsak daha mantıklı abi. Koş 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 koş.
Geliyor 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 geliyor.
Şu sandığı alalım gidelim buradan. Hadi, ha gayret.
Çabuk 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 çabuk.
Bakın kork.
Abi lütfen lütfen koşun.
Yenilenme iksiri çok iyi.
Oş.
Kömür de.
Bir tane daha sandık abi, bir tane daha sandık alalım da alalım da alalım.
Geldi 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 geldi.
Lütfen şurada şurada şurada. Bir kere buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin.
Beyler,
Şurada şurada alalım.
Önümü görmüyorum, önümü görmüyorum, önümü görmüyorum, önümü görmüyorum yemin ederim.
yatak var mı? Yatak var mı?
Yok yok yok. Aa, öleceğim.
Aha buradaki buradaki sandık.
Beyler.
Lan lan neredeyim ben?
Elmas pantolon.
Neredeyim ben?
Allah çarpsın
Çok iyi.
Başka var mı? Başka var mı?
gamam yok, hiçbir şey görmüyorum.
Tamam çıkalım, tamam çıkalım, tamam çıkalım. Yeter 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 yeter.
Yardım edin.
Göktuğ geldiğimiz yere götür bizi. Geldiğimiz yere götür.
Gel, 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 ben görüyorum.
Okey, takip edin, takip edin, takip edin.
Warden var.
Okey, okey.
Yatak varsa yatak, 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 yatak koyun. Durun. Allah'ım, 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 subhanallah, subhanallah.
Allahu Ekber.
Chest var. Oyu kendime bir tane.
Allah'ım yardım et. Ne chest'i ne chest'i eşek herif, hadi artık gidelim şuradan.
Koş, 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 koş.
Ver. <laughs>
Arkamızda var.
Geliyor yine geliyor.
Hareket etmedi o.
Allah kahretsin.
Aha.
Bak bu sefer de bana vuruyor. Ne istiyor ulan, ne istiyor?
Abi koku da alıyor, koku da alıyor.
Ya yürü, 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 yürü. Direkt kas, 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 kas. Bulacağız abi o lava pool'u. Bende yeterince
Abi durun, aynı
Ulan
diamond da var.
aynı
Kazma da yaparız.
chest attı.
delikten, aynı delikten. Hala körüm hala.
Abi yalnız her taraf diamond. Vicdan azabı
Abi diamondları
Abi alsak
çekiyorum şu an.
boş verin artık.
mı ya?
Lütfen diamondları boş verin artık. Aman tanrım gidiyorum.
Of, siz öldünüz
Gitmiyorsun, gitmiyorsun.
Yuşa gel, Yuşa gel.
sandım ve da ee, lava pool. Lava pool gel. Abi ne yaptınız?
Oldu oldu. Lan hayır! Ya abi şaka mısınız?
Ne oldu?
Bir tane blok koydum şuraya.
Tek kare yaptı.
<laughs> Ben direkt çekeceğim. Ateş topum var ha.
Heh.
Ne oluyor lan?
Abi çok iyi yerde denk geldik bu arada.
Sana bir şey diyeyim mi? Cidden, cidden. Tekne var bende. Gelin.
Abi sen bizim denizde böyle
Allah! Allah! Gel.
Aa!
Tamam, tamam, sorun yok.
Aa! Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Bak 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 bak.
Bak bak.
Aha indim ben.
Nice.
Vur abi vur öldür.
Ananı satarım.
Abi, abi ne yapıyorsunuz?
<laughs>
Nice, tamam. Lan Yusuf kendini bana çekti var ya, of. Abi bir şey diyeceğim. Dur. Doğru mu gördüm?
Ne diyeceğim?
Allah çarpsın doğru gördüm. Gel.
Ne var?
Dur bak sabit durun.
Fortress, Fortress.
Çok iyi abi sonunda ha. <laughs>
Ya Yuşa.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Abi öyle kal, öyle kal, öyle kal, öyle kal. Efsane.
İmdat imdat.
Hayır. Ee, Yusuf gel bana doğru gel Yusuf.
Oo. <laughs>
Abi ge- gelmeye çalışıyorum.
Dur, tamam.
Abi keşke var ya bilseydim en baştan atlardım.
Gelemiyorum.
Ne kadar eğlenceliymiş böyle ya.
Abi ben de atlamak istiyorum. Gelsenize bir buraya. Ben de çok
Hayır.
Abi hayır.
merak ediyorum.
Hayır bak riskli.
Dur.
<laughs>
Oh.
Riskli. Yapma.
Abi,
Atla Yusuf atla, senin de hakkın.
Allah.
adamsın lan işte. Buna eğlence yaşattın bak. Bunlar yaşatmadı.
Abi hiç önemli değil bu arada.
Abi hayır, eğlence sırası değil.
Hayır ben o kadar bir
Tamam çok iyi bak şu an abi yukarı çıkarken çok senkronuz ya maşallah. Yürü.
Abi maşallah maşallah nazar değmesin.
Şu da benim.
olmadı ki envanter dolmuş.
Nice.
Her şeyi aldım, her şeyi aldım. Hiçbir şey alamadım.
<laughs> Gelin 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 gelin. Ne tarafa gidelim? Orası bence
Sarhoş olduk ya yemin ederim.
Abi bak önce Yuşa oraya gitmeye çalıştı.
kö-
Göktuğ girecekti.
<laughs>
Şimdi Göktuğ oraya gitmeye çalıştı. Yuşa geri döndü, buraya gelmeye gitmeye çalışıyor.
Tamam gelin şuradan balkondan bir bakalım. Durum ne?
Aynen.
Şurada gördüm.
Hah nice abi. Bir dursan bir dursan bir şey diyeceğim bir şey diyeceğim bir dursanıza. Mesela ki dördümüz yanına geldik ya. Aynı sprint atmaya çalışalım acaba ne olacak? Yuşa aşağı in.
Şu an sıkıntı olmayacak.
Bir, bir, iki,
Bu konuda bir senkronize yapamadık ya.
üç.
üç.
Tamam bak şu an bir sorun olmayacak. Tamam böyle gidelim bari. Bak bak.
Bak Yuşa bak Yuşa gel önden koş bak. Yuşa gel önden koş.
Ya yok bak atladım abi ben yok artık.
Geldi.
Allah!
<laughs> Ne oldu lan?
Nice. Ya
Yuşa!
Lan ne oluyor?
aşağı nasıl düşebildin ya?
Yuşa gel buraya Yuşa! Yuşa! Yuşa gel Yuşa gel.
Ya abi hayır bak. Gerçekten nasıl düşebildin oradan ya?
Abi hayır ben orada ben suçlanınca aşağı atlayacağım ben artık deyip aşağıya atladım da bu kadar da şey olmaz yani.
Ya. Ha?
Neyse hadi gelin gidelim abi yapacak bir şey
Hayır bak.
Gel gel
yok.
Yuşa bak.
gel gel gel. üç tane çıktı. Bundan da çıkması lazım. Çıktı galiba. Bende beş tane var.
Abi çıkmadı.
Bende beş tane var.
Bende gene sıfır tane var.
Tamam hadi hadi hadi.
Bende dört tane var.
dokuz tane.
Abi Ender Pearl en kötüsü ya. Oo.
Şimdi en kötü bir şey diyeceğim. Chill bir şekilde acaba köye gidip köylüden mi alsak Ender Pearl'ı? Hiç yapmamıştık böyle bir şey ama.
Abi.
Beyler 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 beyler. Kendi kazdığım kuyuya düştüm. Kendi kazdığım kuyuya düştüm. Beni kurtarın, beni kurtarın, beni kurtarın.
Sen ciddi misin? Allah.
Abi bu adam niye attı abi? Kurtarmayın. Yürü, yürüyün yürüyün böyle ilerlesin böyle ilerlesin.
<laughs>
Gelin buraya gelin.
Heh.
Aynen.
Abi bu bana ceza değil bu arada.
Gel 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 gel.
Çok eğlenceli bir şey şu anda bu.
Tamam.
Sıkıştı aşağı sıkıştı sıkıştı.
Lan ne oluyor lan? Baksana oğlum örümcek adam gibiyim.
Aa, ay!
Ne?
Aa, hadi gel bakalım işte.
Hayır. Hayır. Tamam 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 güzel. Lan bir kere de ben yapayım mı?
Göktuğ bence sen de atla şuradan bir kere.
Bir
Atla
Hadi bek
kere de yapayım mı?
atla evet evet
Hadi
dur dur dur.
evet.
Hah, atla atla atla.
atladım.
Heh.
Sen de atla lan sen de atla hadi.
<laughs> Şuna bak.
Eyvallah.
Hayır.
<laughs> Lan!
Beyler.
Hayır, lan niye doğdun? Niye doğ dedin?
Abi köy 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 taksisi yapma şey, vaktimiz geldi hadi hadi.
Sanki bir şey yapabilecektik. Evet, şurada direkt köy vardı, gelin.
<laughs> Tamamdır abi, dayayın abanın her şeyi gelin.
Eşek herif ya.
Allah.
Allah.
Abi Göktuğ sen de atla tam olsun anasını satayım.
Aynen işte evet.
Atlamayacağım abi. <gasps> Şey var, pillager'lar var burada.
Saldırak onlara.
O ne demek lan?
Bir şey diyeyim mi?
Bildiğin.
İşe yarayabilir harbi. Alalım bunu, raid başlatalım. Şey gelecek, köy, köyün koruyucusu gelecek.
Gönüllü sürgün.
Aa evet.
Ucuzlatacaklar yani. Oğlum bayağı kılıç oldu lan bu şu an.
Abi bu da kurgu bu arada.
Oha hadi gelin.
Oh. Ne oldu lan?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Şöyle sıkıştı.
Gelin çanın oraya gelin. Çanın oraya gelin. Çanın oraya gelin.
Lan gidiyorum işte daha.
Tamam çan alın çan alın çan alın. Tamamdır, raid'in olduğu yere gideceğiz şimdi.
Geldi.
Gelin abi beni takip edin beni takip edin.
Aa Fran geliyor, Fran geliyor.
Şu, tar şu tarafta. Evet, gördüm. Suyun karşısında hemen.
Göktuğ takip edin. Nice.
Tamam. <laughs>
Nice.
Gene bak, gene bana vurdu bak, gene bana vuruldu.
Nice, sıkıntı yok.
Göktuğ senin balta mı gitti? Al şunu.
Dur, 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 dur.
Ah gitti.
Bitti mi?
Al al.
Aldım.
Ah sonunda be.
G G.
Süper. Köyün kahramanı dört.
Lan ben niye almadım?
kırk dakikamız var.
Abi çakıl lazım bize şimdi.
Köylü trade'lerine bakacağım. Minecraft.
Ha buldum buldum buldum. Tamam.
Tamam yap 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 yap. Bir saniye bakacağım.
Bak ben, ben seni çık- ben seni yukarı çıkartacağım.
Tamamdır bir dakika. Trade yapmayın onunla.
Ben seni yukarı çıkartırım. Bu bir adam tanıdık geliyor ama.
Gelin abi okları da alın. Koston on, on, bir stack ok. Yuşa bakalım bir stack ok. Göktuğ ve bir stack ok. Aşağı attım Allah kahretsin.
Al al.
Aa yes!
Hayır gitmedi.
Ender Pearl satıyor.
Ne?
Ciddi misin?
Sal sal sal. Bakacağım. Ne olur. Allah'ım.
Peki ki oğlum aşırı fazla zümrütüsü kazmışız. Bunların hepsini trade'leyelim.
Evet. Hatta ok alalım. Bekle ok, ok alalım. Kesinlikle ok alalım.
Aynen ok falan da alsanıza ejderha için lazım olur harbi.
Ya belki düşürdü buraya.
Hadi.
Şunu al. Şunu al. Şunu al.
Haydi.
Hadi gidiyoruz.
Nice.
Yan yana gidelim tamam mı?
Kırıldı bu arada.
Ne?
Koston öğren yürümeyi artık Koston.
Lan, lan Allah aşkına öndekiler sanki ilerliyor.
Delireceğim ben, delireceğim ya. Delireceğim delireceğim ya.
Ben sanki ortada duruyorum ya.
Ya yemin ederim göbek bağımı keseceğim ben artık ya.
Allah aşkına bak. Bak öne doğru iler Bak öne doğru ilerliyorum.
Yeter yeter. Sus sus konuşma sus.
Ben şu an sadece depresyona girdim.
Kafayı yiyeceğim videonun
Allah
Beni
başından
çarpsın depresyona girdim.
suçlamayın lan.
<laughs> Videonun başından beri delireceğim ya.
Aa, sanki ben sanki ortada durmuşum.
Yemin ederim. Sus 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 konuşma konuşma sus.
O tutuyor ya. Lan ne çığlıktın lan.
<laughs>
Lan. Tamam.
Vallahi kavga çıkacak ya. Senin, senin benimle ne derdin olabilir
Allah aşkına benden hata alabilir mi?
Lan.
Yusuf? Senin benimle ne derdin olabilir?
Şöyle bir dakika. Yan yana dizilin lan. Yan yana dizilin. Hadi üç, iki, bir koş. Tamam abi.
Şöyle koşun, zıplamadan koşun lütfen.
Tamam. Dur.
Ya.
Tamam tamam tamam.
Ya bak kim o, kim o?
Ağaç var.
Gök gök.
Allah çarpsın ağaç vardı. Tamam. Tamam. Abi çok iyiyiz. Abi müthişiz biz ya. Şuna bak. Bak ata bindi adam. <laughs>
Bak.
Ya.
Abi bu tarafa dönmüş.
Ha yok. Yönümüz değişmiş.
Sağa doğru dönmüşüz.
Tamam tamam tamam.
Aa Göktuğ geç, Göktuğ geç.
Onu ben alırım.
A- adam battı lan. Adam battı lan.
Abi.
<laughs> Nasıl oluyor?
<laughs> Adam batırdın lan.
Lan oğlum gelsenize, boğulacağım, göze alamıyorum hadi.
Lan ben de battım. Tamam.
Lan yukarı çıkıp boğuluyorum, boğuluyorum. Yemin ederim boğuluyorum.
Yukarı çıkın. Ha tamam. Yusuf gel.
Lan ne oluyor?
<laughs> Lan batıyor.
Abi.
Abi.
Altı
Aa, abi buradan
Tamam direkt
kat, altı kat.
kazın, buradan kazın, buradan kazalım.
direkt kas, direkt kas.
Evet.
Tamam, tamam aynen.
O gözü alın, o gözü alın kazalım. Abi o inatla aşağıya inmeyen kim?
Tamam in. İnin abi inin, inin.
Ya hadi hadi Yusuf. Boğulacağım, boğulacağım, boğulacağım.
Hadi hadi.
Koyunu kırıldı, koyunu kırıldı.
Herkes girdi mi?
Boğulacağım, boğuluyorum.
Lan hadi.
Evet evet girdik girdik girdik.
Lan.
Abi tamam.
Sen nasıl oluyorsun ya?
Abi Stronghold'un ortasındaki lava denk gelir miyim?
Aha. Lan.
Bak dedim abi dedim.
Aşırı yakınmış.
Burada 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 dedik.
Ha?
Beyler tamam. Hadi.
Lan lan durun ha.
Bana yemek.
Şurada yarasa var. Gel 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 burada. Lan. Göz attım yanlış. Lan ne oluyor?
Lan ne yapıyorsun?
Abi Yusuf Göktü ne yaptın?
Sakın yetmiyor deme, sakın yetmiyor deme.
Hayır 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 durun durun hepsini şey yapıyorum şu an.
Göktuğ var ya, istikbalinle oynarım eğer öyle bir şey olsaydı.
Lan.
Of.
Lan adam. Lan ne?
Ne oluyor lan?
Ee?
Ha,
Ha tamam tamam tamam.
Ha.
tamam tamam tamam.
Beyler.
Herkes bir yerden, herkes bir yerden kalsın. Bir tane sınırsız su kaynağı yapsanıza şuraya.
Ya oğlum.
Herkes, herkes farklı bir <laughs> sessiz karar.
Abi biz gerçekten tam bir otistiyiz ya. Nice.
Ejderhaya vuran eşek sıpası kim?
Nice.
Oş, bir tane krisedemi aldım.
Nice.
Çok az kaldı.
Benim bloğum varsa ha patates.
Nice. Nice.
Sonunda.
Şükürler olsun ya.
Atla atla Allah.
Patates.
Atla.
Aşağı mı atladınız?
Aa!
Nice.
Hayır!
Yarım kalp. Yarım kalp.
Ya hayır!
Abi abi yani ya. Ah, ah, ah. Aha hadi.
Aha pörçüyor pörçüyor pörçüyor. Bayıltın bayıltın bayıltın.
Nice.
Pörştürmeyin, pörştürmeyin.
Aynen öyle.
Hadi. Son vuruşu kim yapacak acaba?
Ben bir tane tuttum acaba bunu, çok belki tutmuşum lan.
Nice Koston.
Ben öldüm.
Son yaptı abi, şaka gibi.
Oy, Koston yaptı.
Ah.
Es.
Helal lan.
Olsan gel lan buraya.
Ah.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan.
Öldürme öldürme. <laughs> Ya abi şaka mısın?
Dur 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 dur. Bak yeniden doğdu bir de. Yeniden doğdu bir de. Yeniden doğdu bir de.